2004 yılından bugüne uzanan gerçek bir anne sevgisi ve sonsuz bir anne şefkatinin hiçbir şeye değişilmez adıdır Feriha Eyüboğlu. Merhaba, ben Diyarbakır'da yaşayan görme engelli kitapçı Süleyman Acar. İnternette de Azimli Kitapçı Süleyman Acar olarak biliniyorum. Benim için çok ama çok önemli olan, hatta hayatımın en değerli varlığından söz etmek ve onun bendeki önemini anlatmak istiyorum. Feriha Eyüboğlu. 2004 yılıydı. Televizyonda senaryosunu Nuran Devres'in kaleme aldığı, başrollerinde de Nurgül Yeşilçay ve Hande Ataizi'nin oynadıkları Melekler Adası isimli entrika, ihtiras ve de acı dolu bir dizi yayınlanıyordu. Biz yeğenim ve 24.04.2023 tarihinde vefat eden rahmetli yengemle beraber takip ederdik. Onlar izler, bense televizyonun yanına sandalye atıp öyle dinlerdim. Hatta ben televizyona daha yakın oturduğum için bazı anlamadıkları veya duymayı kaçırdıkları sözleri bana sorarlardı. Nurgül Yeşilçay'ın rol adı Şerbet, Hande Ataizi'ninki de Zinnur'du. Şerbet'in annesini de seneler sonra benim de hakiki bir annem olan Sayın Feriha Eyüboğlu canlandırıyordu. Onun da rol adı Tahire'ydi. Tahire, dizinin ilk birkaç bölümünde kocası Hazım ve henüz küçük olan iki oğlu Timuçin ve Fazıl'la birlikte yaşasa da sonraki bölümlerde kocası Hazım ölmüş, Tahire de çocukları ortada kalmasın diye kaynı Bedri ile evlenmişti. Neyse, zaten konumuz Melekler Adası dizisi değil. Ama bu diziyi neden anlattım? Çünkü Tahire'yi canlandıran Feriha Eyüboğlu her göründüğünde rahmetli yengem derdi ki, "Süleyman, bu karı rahmetli anana ne çok benziyor ha. Onun da aynı rahmetli anan gibi burnunun hemen yanında bir beni var. Rahmetli ananın da aynı yerde aynı şekilde bir beni vardı" derdi. O öyle dedikçe ben Feriha Eyüboğlu'yu için için severdim. Feriha Eyüboğlu'nun görüntüsüyle ve onu seslendiren Tülay Bekret'in o her an ağlayan sesiyle tam bir rahmetli annem oturuvermişti zihnime. İlerleyen bölümlerde Elif Baysal'ın canlandırdığı Döne karakterinin de katkılarıyla Tahire çok ağlardı. Aslında başlarda Döne'nin bir suçu yoktu. Tahire kansere yakalanmıştı ve her an ölebilir korkusu vardı.
Tahire de kendi ölünce çocukları ortada kalmasınlar diye Döne ile anlaşmış, Tahire ölünce Döne Tahire'nin kocası Bedri ile evlenip çocuklarına anne olacaktı. Ama evdeki hesap çarşıya uymamış. Tahire iyileşivermez mi? Tahire bu duruma sevinse de Döne için aynı şeyi söyleyemeyiz. Döne, Tahire'nin kocası Bedri'ye aşık olmuş ve ne yapıp edip Bedri'yi Tahire'nin elinden alıvermişti. Bu yüzden Tahire hep acı çeker ve hep de ağlardı. Yengeciğimin dediğine göre Tahire ağladığı zaman rahmetli anneme daha çok benziyormuş. Melekler Adası bitti ve ben büyüdüm. Ama ne rahmetli yengeciğimin dedikleri ne de o devamlı ağlayan çilekeş Tahire hiç çıkmadı aklımdan. 2016 yılında Facebook hesabı açtım ve 2020 yılında da Feriha Eyüboğlu'yu ekledim. Ona yazmayı ve telefonla da olsa bir tanışmayı çok istiyor ama gerçek yaşamda nasıl bir kişiliğe sahip olduğu hakkında hiçbir bilgim olmadığı için yazmaya cesaret edemiyordum. Neyse ki 2021 eğitim ve öğretim yılı yetişti imdadıma. Benim gül yüzlü kanatsız meleğim her sezon başı sağdan soldan eşten dosttan da destek alarak birçok çocuğun okul ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor. İşte 2021 yılında da bu vesileyle ona yazdım, kendimi tanıttım. Önce arkadaş, sonra öz misali anne oğul olduk. Anne oğul dediysem lafla değil ha. Biraz canım sıkılsa, ufaktan gözlerim dolsa hemen telefonum çalar ve arayan fikrimin ince gülü, kanatsız meleğim Feriha annemdir. Nasılsın canım? Birden aklıma geldin. Bir sesini duymak istedim. Bir gün radyo tiyatrosu dinliyordum. Gül'ün Tokat'ın kaleme almış olduğu Nergis Kokulu Kızım isimli bir oyun. Bu oyunda anne karnındayken adı konulan, anne ve babası tarafından türlü türlü hayaller kurulan, üzerinde planlar yapılan, doğduktan bir yıl sonra Down sendromlu olduğu anlaşılınca da babasının dövmeye kadar yeltendiği, annesinin boşanıp bütün bir yaşamını kızına adadığı Nergis adlı bir bebeğin hikayesi anlatılıyordu. Oyunun sonunda da çok ağlamıştım. Çünkü engel durumumdan dolayı abimden 22, babamdan ise 28 yaşına kadar dayak yemiş olan bir engelliydim. Ve bu oyun beni gerçekten derinden etkilemişti.
O yüzden ağladım. Ve ben ağlarken telefonum çaldı. Arayan yine fikrimin ince gülü, kıymetli annem Feriha Eyüboğlu. Yeminle söylüyorum, daha alo dememişim. Henüz sesimi duymamış. İlk cümlesi, sen yine neden ağlıyorsun bakayım? O öyle deyince ağlamam daha da arttı. Bak, böyle yapmaya devam edersen beni çok üzersin. Ben senin yüreğindeki anne hasretini biraz olsun hafifletebilmek için yanında olmaya çalışıyorum. Eğer sen ağlarsan sana faydalı olmadığımı düşünüp ben de üzülürüm. Lütfen bırak artık ağlamayı. Dünün uykusundan uyan, bugünün güzel rüyalarını gör ve anı yaşa. Seni seven onca insanı gör. Ben, çocuklarım, dostlarımdan Nevzat ve Şemsay seni hep seviyoruz. Hem de çok seviyoruz. Gerçekten de onunla tanıştıktan sonra anne acım yarı yarıya hafifledi diyebilirim. Geçen sene gecenin bir vakti kafamı çok fena çarptım ve kan bir türlü durmayınca ambulans çağırıp hastaneye gittim. Ambulanstayken telefonum çaldı. Kolumda serum takılı olduğu için hemşire elimi oynatmama müsaade etmedi. Telefonun sesini açıp kulağıma yaklaştırdı. Bir yandan kendi de duyuyor. Telefonda yine benim daimi sultanım Feriha annem. Canım, gece gece aklıma nereden geldiysen sanki sana bir şey olmuş da başın dertteymiş gibi hissettim ve sabaha bekleyemedim. Sen iyi misin? Her şey yolunda mı oğlum? Hemşire başta anlam veremedi. Onu öz annem sandı. Ve bana sordu. Hem anneniz var ve bu kadar da üzerinize titriyor ama siz hastaneye yalnız geliyorsunuz. Hemşireye Feriha annemi anlattıktan sonra bana sesi titreyerek sakın kendinizi annesiz hissedip de üzülmeyin. Zira Feriha abla öyle bir anne ki emin olun 1000 tane öz anneye bedel bir anne. O yüzden siz öz annesi hayatta olanlardan 1000 katı daha şanslısınız. Ve lütfen bana kızmayın ama sizi çok kıskandım. Kendim böyle bir anneye sahip olamadığım için dedi. İşte böyle bir annem Feriha Eyüboğlu.